Merhaba tekrardan.
Merhabalar.
Biraz ara verdik ama bugün tekrar yeniden video çekmeye karar verdik. Dışarı çıktık sizler için. Kış bitti, böyle yaz geliyor artık diye heyecanlanmıştık. Bol bol çekeriz, dışarı çıkarız, gezeriz. Sizlerle de paylaşırız yaptıklarımızı diye düşünüyorduk ama inanılmaz derecede yağmur yağıyor bu aralar Toronto'da. Bir gün güneş açsa muhakkak bir gün yağmur yağıyor. İşte gün içinde bir sürü kez <laughs> havanın değiştiği oluyor. Sabah güneşli, öğleden sonra yağmurlu falan. Aslında bugün farklı bir fikrimiz vardı. Dediğimiz gibi aslında farklı bir fikrimiz vardı. Bugün farklı bir video çekmeyi planlıyorduk. Ama hava kapalı olduğu için açıkçası biraz da fazla dışarıyı gezmeyi içeren bir video fikri olduğu için onu daha sonra çekmeye karar verdik. Sürpriz olsun şimdilik, bahsetmeyelim. Bugün ise beraber Çağrı ile çıktık. Toronto'da neler meşhur, işte Kanada'ya geldiğinizde muhakkak yemeniz gereken falan diye bahsedilen lezzetleri çekeceğiz. Biz de biraz araştırma yaptık. Neler yiyelim, neler çekelim diye. Tek tek gidip seçtiğimiz mekanlarda bu karar verdiğimiz yiyecekleri yemeyi düşünüyoruz. Aslında Çağrı yaptı araştırmayı. Bayağı da çok yer bulmuş. Belki ikiye böleriz videoyu, bilmiyoruz. Bir kısmını şimdi, bir kısmını ilerleyen zamanlarda paylaşırız.
Bilindiği üzere Kanada tek bir kültürü barındırmayan, dünyadan 40 tane milletten bir araya gelmiş bir ülke. Dolayısıyla da çok çeşitli kültürleri ve çok çeşitli lezzetleri olduğunu düşünüyoruz. Biz bunlardan en iyi olabileceğini düşündüğümüz lezzetleri seçtik. Dünya mutfağı olacak. Yani Toronto'da yenilmesi gereken lezzetler.
Evet, öyle. Orada görüşürüz, çekmeye devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Çok güzel, gerçekten. Çok hoş bir kahve. Ice latte gibi tadı ama bir tık değişik bir aroma var içinde, bilmiyorum. Belki böyle bir vanilya olabilir, French vanilya falan. Gayet de güzel ve yolda da dağıtıyorlardı. Arabalara falan bile dağıtıyorlardı. Çok şekerler yani.
Yani bu ücretsiz bir kahve oldu.
Aynen, ücretsiz bir kahve oldu. Bir de sıcak havada iyi geldi açıkçası.
Ben de beğendim, tadı güzel.
Çok güzel. Çağrı'yı da çekelim.
Güzel bir tat.
Güzel değil mi? Bir tık yoğun böyle kahvesi ama çok güzel.
Evet, güzel. Bizim sevdiğimiz bir tarz.
Tabii. Süt gibi değil yani.
Yoğunluğu aynen. Biz sütten çok kahveyi tercih ediyoruz.
Çok güzel.
Bu da güzel oldu arada. Bonus olarak.
Aynen. <laughs> Tim Hortons reklamı yaptık size. Bakın şeyleri de orada, truckları.
Zorla durdurup kahve veriyorlar.
Şimdi sipariş verdik. Bekliyoruz. Burada ice cream sandviç aldık. Çok güzel diyorlar. Bakalım güzel mi gerçekten. Kendiniz ayarlıyorsunuz yiyeceği. Ice cream'in önce aromasını seçiyorsunuz. Sonra cookie seçiyorsunuz. Bunu sandviç yapıyorlar sizin için. Biz cookie'leri birthday cookie seçtik. İçine de Golden Oreo ile London Fog aromalarının olduğu dondurmaları seçtik. İki tane de içecek olarak London Fog latte aldık. Bakalım inşallah güzeldir. Buranın bu arada oturacak yeri yokmuş ya da yani hep mi yoktu, şimdi Covid'den dolayı mı kapattılar bilmiyoruz ama oturacak yeri yok şu anda. Alacağız, bir yer bulacağız. Evet, aldık yiyeceklerimizi. Şimdi bir tane bank bulduk burada. Orada yiyeceğiz hemen. Çok uzaklaşmadık. Mekanın bir iki bina yanındayız. Yiyecekler ice cream sandwich, birthday cookie'li. İçerisinde golden Oreo aromalı dondurma ve bir tane de London Fog aromalı dondurma var. Bir de London Fog olarak içecek aldık. Ben az önce içtim, tadına baktım. Yani <laughs> çok da açmadı.
Bir daha bak.
Tim Hortons'ın da London Fog'u var. Onun tadı daha bir sanki böyle yoğun gibi.
Ama buna şeker arttırmadık. Belki
Evet, bunun içine şeker attırmadık. Belki ondan dolayı bir farklı bir tat olmuş olabilir.
bir de ben bakayım tadına, sen şey yap.
Yani sütlü çay gibi.
Bence Tim Hortons daha iyi.
Kesinlikle Tim Hortons'ınki bizim daha çok hoşumuza gitti.
Evet.
Evet, ilk tadımı şimdi Çağrı yapıyor.
Bu neli olandı?
Dene bakalım, tahmin edebilecek misin?
Dondurması güzel.
Dondurması güzel mi?
Hı. Biri London Fog aroma. Şu London Fog. Bu da Oreo.
Hangisi London Fog?
Limonlu ama. Limon da var içinde. Bence çok güzel.
Çok güzel.
Evet, dondurma bu. Kesinlikle bu dondurmaların tadına bakmalısınız. Çok güzel yapmışlar.
Çağrı kolay kolay beğenmez. Ay çok güzel. Çağrı zaten beğenince benim de beklentim yükselmişti. Bu da London Fog olan. Bu da güzel. Oreo'nun içinde bakın şöyle bisküviler var. Bu da birthday cookie diye geçiyor. Onu da tadına bakalım.
Banarak, dondurmaya banarak.
Dondurmaya banmak suretiyle.
Baya güzel.
Hı.
Bana acı bademin böyle içinde şekerli bir tadı olun.
Ya hoş bir, aynen böyle çok böyle hani kıtır kıtır bir cookie değil. Hafif böyle yumuşak böyle sünecek tarzı gibi. Çok güzel Çağrı, vallahi çok iyi yer bulmuşsun gerçekten.
Kesinlikle tavsiye ediyoruz. 93A Ossington.
<laughs> Çağrı, kaç para ödedik biz bunlara?
Şekerler kaynaklı. 11.39 ödedik.
11.39 dolar ödedik.
Dondurmacıda kuyruk var şu an. Biz ilk almıştık. Evet. Kumsal.
Ya evet, Türk restorantında Türk kahvaltısı bulduk.
Evet. Yürürken değil mi? Dikkatinizi çekti.
Denk geldi, evet. Tabii en özlediğimiz şeylerden biri Türk kahvaltısı burada. <laughs> Ama ya evde kendimiz de yapıyoruz. Şimdi bir diğer durağımız olan What a Bagel'a geldik.
Aslında bagel Montreal'e özgü olarak geçiyor. Ama burada da iddialı bir yere geldik bagel konusunda Toronto'da. Spadina ve Richmond sokağının birleşim yerinde. Güzel bir yere benziyor. Böyle şık bir yer. Bakalım, umarım bagel'ı da güzel çıkar.
Evet, aslında biz bagel yedik, çok yedik yani burada. Simite falan da benzetiyorlar Türkiye'nin. Değişik, daha farklı bizce. Simit gibi de değil, tam böyle o kadar çıtır da değil. Ama andırıyor. Bir hamur işi. Burada da şimdi bagel alacağız, deneyeceğiz. Size de fikrimizi söyleriz.
Açıkça söylemek gerekirse bence simit daha güzel.
Aldık bagel'ımızı. Restoranda, mağazada oturduk.
Şimdi bagel'larımızı çıkartıyoruz.
Bakery'de. Evet, yiyeceğiz. Ne aldın Çağrı?
Marble diye geçiyor. Marble bagel.
Marble mı?
Ha, marble bagel.
Marble.
Cheese bagel.
Evet, peynirli cheese bagel.
Peynir. Farklı geldi gözümüze. Rainbow Bagel diye geçiyor. Bakalım, çok merak ediyorum tadını.
Evet, renkli.
3 tane bagel aldık. Şurada gösterelim.
Hepsinin tadına bakacağız sırasıyla.
Evet, şöyle gösterelim istersen.
Sizce simite benziyor mu?
Yani evet.
Ya da yiyenler simitle ilişkilendiriyor mu bagel'ı?
Bu 3 tanesi 4.75 ödedik.
Şimdi tadına bakacağız. Önce Çağrı yesin.
Ben cheese'den karar veremedim. Hepsi çok. Biz Montreal'de de bence güzel yerlerde yedik. Ama mesela bunu çok beğendim. Şu cheese'e de tadına bakayım. Burası çok başarılı.
Ya, cheese'in tadı nasıl, tuzlu mu?
Evet.
Ne peynir acaba?
Kaşar gibi sanki üzerine cheddar falan oldu.
Cheddar falan da olabilir. Bu arada burada kahvaltı tarzında da böyle gelip oturup direkt almak yerine sipariş de verebiliyorsunuz. Arası böyle yumurtalı, işte baconlu, turkey baconlu falan böyle bir sürü çeşit vardı.
Bu renkli ekmek tadı yok. Düz ekmek gibi.
İçini bir göstersene. Bu sırf görsel şov olsun diye yapılmış bir şey herhalde. Diğerlerinin tadı... Zaten cheese bagel bitmek üzereydi yani çok tercih edilmiş belli ki.
O içinden bir şey çıkıyor.
O içinden bir şey çıkıyor.
Ortasına eritmişler peyniri.
Türkiye'de simit de pek sevmezdim. Güzel yani. Yenebilir kahvaltıda. Böyle hızlı bir kahvaltı için güne başlarken falan. Ama böyle bir şey lazım gibi böyle tek gitmiyor.
Tek gitmiyor.
Öyle biz şimdi bagel'larımızı yiyelim. Diğer yerde görüşürüz. Gene çekmeye devam edeceğiz.
Şimdiki durağımız Kensington'da Seven Lives diye bir dükkan. Küçük şirin bir dükkan. Salaş bir dükkana benziyor. Burada balık taco yiyeceğiz. Bakalım hep birlikte nasıl bir tadı var göreceğiz. Bu gördüğünüz Baja Fish Taco. Bayağı tavsiye ettiler. Bunu da denemek istedik. Komple şu 7.91. Bakalım tadı nasıl? Dışı çok güzel bir çıtırlık var. İçi kurumamış ama. Buradan da görebilirsiniz. Balık kurumamış. İçi çok taze ve sulu. Dışında da çok ilginç bir çıtırlık var. Gayet güzel bir yemek olmuş. Yani beklediğimize değdi. Bir 15 dakika kuyrukta bekledik ama bence güzel olmuş.
Evet, şimdi benim sıram, ben deneyeceğim. Bu arada lime koymuşlar yanına. Zaten taco severiz. Taco lezzetli şey. Bu bayağı iyi görünüyor. Tam dökmeden yiyebilecek miyim? Gerçekten çok güzelmiş. Çok hoş böyle bir sour cream gibi bir şey var içinde. Balık çok çıtır, içi de yumuşacık, çok lezzetli. Ekmeği de takosu da güzel, böyle takosu çok sert değil, soft shell gibi. Gerçekten çok sıra bekledik ama küçücük de bir yerde ama nasıl kalabalıktı. Böyle hınca hınç insanlar üst üste. Ama çok lezzetliymiş gerçekten. Eğer Toronto'ya falan gelirseniz Kensington'da bu Seven Lives'a uğrayabilirsiniz bence de.
Evet, şimdi tam olarak Beaver's Tail kuyruğundayız. Bayağı sıra var. Çok popüler bir yer. CN Tower'la Ripley's Aquarium tam dibinde. Küçük böyle bir kamyonet şeklinde. Buraya çok özgü bir tatlı zaten Beaver's Tail. Burada bir hayvan var işte. Kösebek mi oluyor, su samuru mu oluyor, neyse onun <laughs> kuyruğuna benzediği için bu ismi vermişler. O hayvanın kuyruğu. Biz de şimdi bakacağız. Hoşumuza giden bir tanesini alıp deneyeceğiz. Burası da böyle gene açık alan. Bir yerde oturup diğer fikirlerimizi size söyleriz. Güzel gözüküyor tipi. İnşallah tadı da güzeldir. Aldık Beaver's Tail'imizi. Çağrı bir göstersene. Biz Hazel Amore aldık. Böyle sıcak diyor Çağrı.
Sıcak şu an, evet.
Üstünde fındıklı krema var, çikolatalı. Pudra şekeri de koymuşlar. Bayağı da büyük.
Tadına bakıyorum.
Bölüşeceğiz işte. Önce bir Çağrı yesin. Sonra ben de yiyeceğim. Ama güzel bir şeye benziyor. Zaten çikolatalı bir şeyin kötü olma ihtimali yok diye düşünüyorum.
Şu hamuru halka tatlı hamurunu getirdi.
Ya <laughs> Adana <laughs> halka tatlı hamuru.
Yani aklıma onu getirdi. Ortasındaki de normal Nutella.
Nutella. Buraya çok özgü bir lezzet olduğunu söylüyorlar. Çok seviyorlar. Tam da CN Tower'ın dibinde bir yerden aldık. Güzel yorumları, puanı da vardı. Yani sevdin mi?
Yani tadına bakılır.
Kaç paraydı Çağrı'cığım? Biliyorsunuz tax'ten önce, tax'ten sonra fiyatları var burada. Bir sorunsal da var. Bakıyorsunuz menüde farklı fiyat öderken tax dahil oluyor. Farklı fiyat çıkıyor karşınıza.
7.34 vermişiz.
7.34'e almışız bir tanesini. Zaten kocaman bir şey. Bölüşerek de yiyebilirsiniz. Ben de şimdi tadına bakacağım. Sıcak olunca erimiş. Hamurunu hiç böyle tahmin etmemiştim, pişi gibi. Ama güzel. Yağmur başladı bu arada. Çok dengesiz bir havası var buranın.
Bir tadına bakmıştık.
Orada yediğimiz değişikti.
Orada evet, çok hoşuma gitmemişti açıkçası. Bir bakalım burada nasıl olacak.
<laughs> Görüntüsü çok iyi. Üstünde eritilmiş peynir, köz biber, sanıyorum mantar, et ve patates var. Önce Çağrı mı acaba tadım yapsa yoksa beraber mi yesek?
Bayağı ağır duruyor.
<laughs> Amca da.
Amca bu neye benziyor?
Amca bu.
Amcaya şeye benziyor. Elton John ve aynı anda bir tadalım.
Evet, tadına bakalım bakalım.
Kumsal bayılıyor buna.
Ya evet, güzel aslında. Ya çok bir olayı yokmuş gibi duruyor ama patates kızartması sonuçta.
Sıcak dumanı çıktı.
Aynen, çok sıcak.
Kabuk.
Ağzını yakma.
Bu kabuklu patates olayı ben beğendim. Ya ben normalde sevmem putini.
Lezzetli ama.
Evet, bu güzel olmuş.
Güzel. Mantar da var. Sen mantar çok seversin. Klasik poutine de patates kızartması. Sanıyoruz gravy sos. Bir de üstüne çocuklu böyle cheese'ler var ya, küçük peynirler.
Peynir.
Onlardan koyuyorlar. Bu tabii daha değişik böyle.
Evet, bu
İçinde bir sürü şeyin olduğu güzel bir şey. Bayağı lezzetliymiş.
Philly cheese steak. Evet, bu güzel.
Çok güzel. Tavsiye ederiz. Bilebilirsiniz.
Ve bir tane yeterli bence. Bir kişiye yetiyor.
Çok rahat yeter.
Peynir de çok hoş olmuş.
Çok hoş değişik bir peynir var. Bir de o klasik peynirden de var gene.
Bence bugünkü yediklerimizden kötü olan yok ya.
Yok da evet. Bayağı güzelmiş.
Evimizden sizlere tekrar merhaba diyoruz. Akşam saatimiz artık 8.30-9 civarında oldu. Yani sabah erken saatlerde çıkıp planladığımızın yarısını kadar gezmemize rağmen akşam saatini yaptık. Aslında daha çok yer gezmeyi planlamıştık ama yoğun bir şekilde gezdik.
Evet.
Güzel oldu bence. Umarım siz de videomuzu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz o ikinci part olarak da devam ettiririz diye düşünüyoruz o planladığımızı.
Çekeriz tabii gene.
Biz keyif aldık. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, yani Toronto'da lokal olarak böyle gidebileceğiniz çok güzel yerlere gittik biz de. Böyle biraz klişelerin dışına da çıkmaya çalıştık. Biraz böyle değişik bir şeyler de çekmek istedik. Sonuçta Toronto, Kanada falan deyince ilk akla gelen yiyecekler poutine, işte beaver's tail, bagel falandı. Ama biz farklı opsiyonlar da göstermek istedik. Biraz araştırdık. Böyle insanların çok severek yediği, farklı mutfaklara ait, farklı kültürlere ait lezzetleri de sizlere göstermek istedik. O yüzden farklı farklı mutfaklar da vardı. Bence çok güzeldi. Yorulduk. Şimdi de yorgunluk kahvesi içiyoruz bu yediklerimizin üstüne ama çok keyif aldık. Çok güzel gezdik. Yani hem sadece yemek gibi de olmadı açıkçası. <laughs> Beğenirseniz ikinci partı da çekeriz. Gene aklımızda bir takım yerler var. Çağrı, sen en çok hangi yiyeceği sevdin?
Ben açıkçası her birinin kendine özgü bir lezzeti vardı. Birbiriyle kıyaslamak zor. Dondurmayı da çok sevdim. Ama o taco, balıklı taco çok farklı bir lezzetti. Onu ayrıca yemek, hatta bir daha gidilip yenilebilir. Tadı damağımızda kaldı. Poutine'le ilgili açıkçası daha önceden yediğimde çok beğenmemiştim. Patates gibi gelmişti ama buradaki yediğim poutine böyle farklı bir lezzet geldi.
Daha güzeldi.
Yani bence gittiğimiz yerler güzeldi.
Evet.
Yediğimiz lezzetler de, tattığımız lezzetler de iyiydi. Ben keyif aldım.
Ben de en çok takoyu beğendim. Yani hani içlerinden bir tanesini seçmek durumunda olsam Farklı farklı şeyler de vardı. Yani tatlı falan da yedik gördünüz gerçi ama yani açık ara en böyle fark yaratan, değişik, böyle daha önceden gerçekten çok böyle benzer bir şey yemediğim taco vardı, fish taco. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz çok keyifli bir gün geçirdik. Sizlerle paylaşmak istedik. Eğer yeni geldiyseniz veya farklı yerler arıyorsanız mekanları ziyaret edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın, keyfiniz bol olsun.